Kanalıma hoş geldiniz, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Videomda 12 burca ait 21 Ocak 2022 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler.
Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz.
Bugün, istediklerinizi kolay kolay elde edemeyeceğiniz bir gün. Gelişmelerin bu yönde olması, tadınızı kaçıracağı gibi çevrenizde bulunan insanlara da ters davranmanıza neden olabilir. Gün içerisinde kendinize dinlenme boşlukları yaratmaya çalışmalısınız. Mantıklı düşünmek ve buna uygun adımlar atmak gerekiyor. Çevrendeki insanlara kendini bu denli zor ifade edebilmen, günün başlangıcında canını fazlasıyla sıkabilir. Fakat iletişime geçtiğin anlarda kendini kasmaman ve rahatlamaya çalışman gerektiğini hatırlatırım. Telaşlarını ve kaygılarını bir kenara bırakmaya çalış ve dostlarının yanında olduğunu hatırla. Ayrıca akşam saatlerine doğru iş yerinde ortaya koyduğun projelerle ilgili olumlu geri dönüşler alabilirsin. Çevrendeki insanların övgülerini toplaman kendini iyi hissetmene yardımcı olacak gibi gözüküyor.
Koç burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda alacağınız enerji doğrultusunda keyifsizlik ve gerginlik sergileyeceğiniz için birlikte olduğunuz kişiyi rahatsız hissettirme ihtimaliniz var. Aşk hayatınızın zarar görmesini istemiyorsanız, elinizden geldiği kadar sakin kalmalısınız.
Koç burcu, kariyer yorumu.
Bugün, iş ve kariyer hayatınızda baskıcı yaklaşımlarda bulunacaksınız ancak bunun nedeni işlerin tamamen iyi yapılmasını istemenizden kaynaklanıyor. İş yerinde normalden daha sert tepkiler ortaya koyma ihtimaliniz var. Yaklaşımlarınız zaman zaman bezdirici olacak. Finansal açıdan kendinizi çok rahat hissetmiyorsunuz ve bu da yaşamsal konularda üzerinizde baskı oluşmasına neden oluyor. Arzu ettiğiniz şeylerin gerçekleşmiyor olması baskıcı yaklaşımlarınızın parasal konularda da ön plana çıkmasına neden oluyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, ikinci sırada yer alan burcumuz, Boğa ile devam ediyoruz.
Bugün, dışarıdan bakıldığında sakin kişiliğinizde dikkat çekeceksiniz. Aldığınız etkiler sayesinde gün içerisinde yapacak olduklarınızı en doğru şekilde planlama şansına sahip olabilirsiniz. Fikirlerinizi savunurken çok zorluk çekmiyorsunuz. Rahat bir gün geçiriyorsunuz ve bunun tadını çıkarmaya çalışmalısınız. Artık özel hayatına vakit ayırman gerekiyor. Uzun zamandır kariyerin için oldukça sıkı çalışıyorsun fakat sosyal hayatına da gerekli zamanı ayırmalısın. Aksi halde ilişkilerinin gün geçtikçe değersizleştiğini fark etmen mümkün. Arkadaşlıklar emek gerektirir, bunu unutmamalısın. Öte yandan günün sonlarına doğru yalnız yaşamaktan bunaldığını fark etmen mümkün.
Hem ekonomik durumunu biraz toparlayabilmek adına, hem de evde dostane bir ses olması adına ev arkadaşı fikrini tekrar gündemine alman gerektiğini hatırlatırım.
Boğa burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda tutkulu yaklaşımlarınız mevcut. Aslında bunun nedeni tamamen aşkı doya doya yaşamak istemenizden kaynaklanıyor. Birlikte olduğunuz kişiyle yapacağınız paylaşımlar size mutluluk verecektir. Birlikteliğinizin güçlendiğini hissedeceksiniz.
Boğa burcu, kariyer yorumu.
Bugün, iş ve kariyer hayatınızda doğru planlamalar yapacağınız için sorumluluklarınızı çok geçmeden ve zorlanmadan halledeceksiniz. Yapacağınız işler konusunda çok aceleci davranmamaya çalışın. Zihinsel olarak rahatsınız ve odaklanma açısından zorluk yaşanmayacak. Maddi açıdan bugün hiç aklınıza gelmeyen şeylere para harcamak durumunda kalabilirsiniz. Gelir ve giderler konusunda iyi gözlem yaptığınızdan emin olmalısınız. Kontrol sizin elinizde olsa da beklenmedik harcamaların gerçekleşecek olması biraz dengenizin bozulmasına neden olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 3. sırada yer alan burcumuz, İkizler ile devam ediyoruz.
Bugün, hayatınızın her alanında kendinizi güven altına almak isteyeceksiniz. Derin düşüncelerinizin artış gösterme ihtimali var. Detaylar üzerinde normalden daha fazla zaman harcayabilirsiniz. İster istemez günlük enerjilerden kaynaklı olarak umursamadığınız şeyler sizin için daha önemli olabilir. Artık hayatındaki sosyal sorunları bir kenara bırakıp sorumluluklarına odaklanacağın bir gündesin. Özellikle son günlerde işlerini fazlasıyla boşlamış olman rakiplerinin gerisinde kalmana neden olmuş olabilir. Bu nedenle sana önerim, hayatının kontrolünü eline alman ve bir an önce kolları sıvaman olacaktır. Emin ol, ne kadar erken başlarsan, o kadar yararına olacaktır. Öte yandan günün sonuna geldiğinde durup dinlenmek için yeterli vakte sahip olacaksın gibi gözüküyor.
İkizler burcu, aşk yorumu.
Duygu dünyanızda yaşanacak olan gelişmeler, size dikkatli olmanızı söylemekte. Hisleriniz söz konusu olduğunda hızla değişkenlik gösteriyorsunuz. Düşündüklerinizin gerçekleşmesi biraz zorlayıcı olabilir. Birlikteliğiniz söz konusu olduğunda partnerinizi rahatsız edebilecek yaklaşımlarda bulunmamaya çalışmalısınız.
İkizler burcu, kariyer yorumu.
Bugün, iş ve kariyer hayatınızda kendinizi savunmanız gerekecek konularla karşı karşıya gelebilirsiniz. Siz, meslek hayatınızda özgür davranmak istiyorsunuz. İstekleriniz bu yönde olduğu için eleştiri alabilirsiniz. Biraz alttan almanız gereken durumlar olacak. Sakin olmak en iyisi. Maddi açıdan bugün düşündükleriniz gerçekleşmeyecek ancak pek sorun yaşamayacaksınız. Genel durumunuz yavaş yavaş toparlanmaya başlıyor. Her şeyin hızlı olmasını arzu ediyorsunuz ancak mantıklı düşündüğünüzde bunun imkansız olduğunu siz de kabul edebilirsiniz. Hiçbir şey için acele etmeyin.
Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 4. sırada yer alan burcumuz, Yengeç ile devam ediyoruz.
Bugün, gerçekleşmesi zor olan hayaller peşinde koşmamaya çalışın. Odak noktanızı, elde etmesi kolay konular üzerine çevirin. Çevrenizde bulunan insanlarla ilişkinizin bozulmasını istemiyorsanız, eleştirisel yaklaşımlarınızı geri planda tutmalısınız. Fikirleriniz açısından ödün vermeyin ama elinizden geldiğini kadar dikkatli olun. Geçmişte yaşadığın travmaların etkisinden artık kurtulman gerekiyor. Her ne kadar farkında olmasan da kafanın sürekli böyle şeylerle meşgul olması, geleceğin hakkında yaptığın planları uygulamana büyük ölçüde engel oluyor. Bu nedenle sana önerim, profesyonel yardım alman olacaktır. Emin ol alanında uzman insanlarla görüşmen sorunlarını daha hızlı bir şekilde aşabilmene destek olacak. Ayrıca günün sonlarına doğru ailenden gelebilecek bir davet, kendini güvenli ve mutlu bir ortamda hissetmene büyük ölçüde etki edecek gibi gözüküyor.
Yengeç burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün sadakat duygunuzu ön planda tutuyor olacaksınız. Birlikteliğinizde huzurunuzun kaçmasını istemediğiniz için alçak gönüllü davranma durumunuz da var. Birlikte olduğunuz kişiye saygı göstermekten kaçınmayacaksınız. Aslında her şey iyiye gidiyor.
Yengeç burcu, kariyer yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda sağlam ve kararlı adımlarınız dikkat çekiyor. Çekingenliğinizi bir kenara bırakacağınız için fikirlerinizi daha net ortaya koyabilirsiniz. İkili ilişkiler söz konusu olduğunda pek risk almamaya çalışın. Değerlerinizi göz önünde bulundurun. Bugün, parasal konularda sürekli olarak çevrenizde iletişim halinde olabilirsiniz. İleriye yönelik hedefleriniz doğrultusunda atacağınız adımlarda biraz çekingenlik göstereceksiniz. Gözlem yeteneğiniz size fayda sağlayacak. Kararlı olduğunuzu etrafınıza hissettirin. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 5. sırada yer alan burcumuz, Aslan ile devam ediyoruz.
Bugün, dış görüntünüz çevrenizde bulunan insanları biraz rahatsız edebilir. Öfkeli ve gergin olduğunuzu anında hissettireceksiniz. Yaşantınızı biraz olsun akışına bırakmalısınız. Her şeyi kontrol edemeyeceğinizi iyi biliyor olmalısınız. Gelişmeler zaten sizi sıkıştırırken siz de kendi kendinizi sıkıştırmamalısınız. Çevrendeki insanlara karşı fazlasıyla otoriter bir tavır sergileyeceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle iş yerinde insanların üzerine gereğinden fazla gidebilirsin.
Fakat böylesine anlarda ters tepkiler almanın gayet olası olduğunu hatırlatmak isterim. Ayrıca birlikte çalıştığın insanları bu kadar bunaltman pek doğru bir davranış değil. Bu nedenle sana önerim, biraz sakinleşmen ve kendine gelmen olacaktır. Kurduğun ilişkilerin bu şekilde daha sağlıklı ilerlediğinin sen de farkına varacaksın.
Aslan burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün yaklaşımlarınızdan kaynaklı olacak birlikte olduğunuz kişinin haklı suçlamaları ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Soğuk görüntünüz var ve bu görüntü sanki partnerinizden yana memnuniyetsizliğiniz varmış gibi anlaşılmakta. Enerjilerin etkisini çok fazla aşk hayatınıza yansıtıyorsunuz.
Aslan burcu, kariyer yorumu.
Bugün, meslek hayatınızın gidişatına ayak uydururken biraz tedirginlik ve öfke içerisine girebilirsiniz. Kariyerinizle ilgili adım atmak istiyorsunuz ancak insanların sizi sıkıştırdığını düşünüyorsunuz. Aklınızda olanları karşı tarafa doğrudan aktaracağınız bir gün. Yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. Maddi sorunlarınız bugün üzerinizde normalden daha fazla baskı oluşturuyor olacak. Kendinizi hiç rahat hissetmeyeceğiniz için kendinizi yetersiz kalmakla suçlayacaksınız. Bir şeyler düzelmeye başlayacak ancak bunun hemen olmasını bekleyemezsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 6. sırada yer alan burcumuz, Başak ile devam ediyoruz.
Genel olarak ne yapacağınıza ya da hangi yönde ilerleyeceğinize bir türlü karar veremeyeceğiniz bir gün. Kararsızlık sizi zihinsel olarak yoracak. Dış imajınızda da değişiklik yaşanabilir. İçinden çıkamadığınız konularda çok aceleci davranmayın. Duygusal konular dışında bugün risk almayacaksınız. Düşünce yapınızdaki güce bugün ihtiyaç duyabilirsiniz. Özgürlüğün ve sahip olduğun alan senin için çok önemli. Bu nedenle sana önerim, sınırlarını aşmaya çalışan insanlara karşı sert ve güçlü bir tepki vermen olacaktır. Bu tavrı erken aşamalarında sert bir şekilde karşılamazsan, ilerleyen süreçlerde insanların daha da ileri gittiğini fark etmen mümkün. Öte yandan içerisinde bulunduğun bu durumla ilgili ailenden insanlarla dertleşebileceğini hatırlatmak isterim. Sorunlarını birileriyle paylaşman rahatlamana ve kafanı toparlamana büyük oranda destek olacak gibi duruyor.
Başak burcu, aşk yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik bir risk alabilirsiniz. Birlikteliğinizde sanki rahat batıyor gibi davranmanız, birlikte olduğunuz kişinin size aşırı tepkiler göstermesine neden olacaktır. Kendi aşk hayatınızda kendi huzurunuzu kaçıyorsunuz. Tam hakimiyetiniz yoksa abartılı davranmayın.
Başak burcu, kariyer yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün sizi engelleyen koşullar olduğunu söyleyebiliriz. Günlük tempo içerisinde kendinizi çok rahat hissetmeyeceksiniz ancak mesleki ayarlamalarınızı doğru yaparsanız çok sorun yaşanacağını da söyleyemeyiz. Merkezinize aldığınız işlerin üstesinden geleceğiniz ancak ilgilenmediğiniz konularda da başarısız olacağınız bir gün.
Bugün, maddi konularda güçlü olmayı arzulayacaksınız. Hedeflediğiniz noktaya ulaşmak için elinizde maddi güç bulunmasının gerekli olduğunu siz de iyi biliyorsunuz. Kontrol çok da sizin elinizde gibi görünmüyor olabilir ancak bu konuda hemen pes etmeyin. Biraz beklemede kalın, gelir düzeyiniz normale dönecektir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 7. sırada yer alan burcumuz, Terazi ile devam ediyoruz.
Bugün, burcunuzun alacak olduğu etki sizi her açıdan zorlayacak. Özellikle çevresel konularda normalden daha kayıtsız kalacak olmanız, rahatsızlık yaratabilir. Her şeyi boş vermiş gibi davranıyorsunuz. Saatler ilerlesin ve bir an önce akşam olsun isteyeceksiniz. Sıkıcı bir gün olabilir. Çevrendeki insanların ihtiyaçlarını ve tercihlerini öylesine önemseyip hayatının ön planına koyuyorsun ki, kendi hedeflerini ve isteklerini tam anlamıyla göz ardı ediyorsun. Fakat ilerleyen süreçlerde pişman olmaman için bu huyundan vazgeçmen iyi olacaktır. Arkadaşlarının ve ailenden insanların isteklerini önemsemen ve bunları ön plana koyman oldukça iyi niyetli bir hareket ama her şeyin fazlasının zararlı olduğunu hatırlatmak isterim. Vaktinin ve enerjinin büyük bir kısmını kendi isteklerin ve hedeflerin için harcamalısın.
Terazi burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda da geri planda olacağınız bir gün. Sakin kalacak ve sessizliğinizi koruyacaksınız. Birlikteliğinize karşı soğuk ve ilgisiz oluşunuz, tartışmaların kaçınılmaz olmasına neden olabilir. Birlikte olduğunuz kişinin yargılayıcı yaklaşımlarına kendinizi hazırlayın.
Terazi burcu, kariyer yorumu.
Bugün, iş ve kariyer hayatınızdan zevk almayacağınızı ve zorunluluktan dolayı sorumluluklarınızı yerine getireceğinizi bilmelisiniz. Görevlerinizi yerine getirmekte sorun yok ancak yüzünüzden ne kadar memnuniyetsiz olduğunuz gözlenecektir. Bağımlılık duygunuzda da eksiklik var. Üzerinize gelinirse tartışma yaşanabilir. Maddi açıdan bugün ne olumsuzlukları ne de iyiye giden şartı düşüneceksiniz. Tam anlamıyla bir boş vermişlik hakim. Su akar yolunu bulur mantığıyla hareket ediyorsunuz. Beklenmedik harcamalar gerçekleştirme durumunuz var. Sadece bugünü değil sonrasını da düşünmelisiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 8. sırada yer alan burcumuz, Akrep ile devam ediyoruz.
Bugün, çevresel konularda uyum içerisinde olduğunuz gözlenecek olsa da aslında tam tersine bir durum söz konusu olacak. Bugün, hislerinizi çok belli etmek istemeyeceğiniz bir gün.
Yakın olduğunuz insanlarla aranızda gerginlik yaşanmamasına dikkat edin. Üzerinizde hakimiyet kurmak isteyen insanlar olabilir. Tedbirli olmanızda yarar var. Yaşamında seni rahatsız eden ve diken üstünde hissetmene neden olan durumlardan uzaklaşman gerektiğini hatırlatırım. Özellikle içerisinde bulunduğun sosyal çevre buna neden oluyorsa sorunu kendinde değil karşı taraflarda aramalısın. Aksi halde ilerleyen günlerde fazlasıyla bunalabilirsin. Ayrıca hissettiğin duygulardan uzaklaşabilmen adına sana önerim, kafanı toparlayabileceğin kısa yürüyüşler gerçekleştirmen olacaktır. Emin ol, yalnız kalman ve kafanı dinlemen kendini bir nebzede olsa iyi hissetmene destek olacak gibi duruyor.
Akrep burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün meydana gelecek olan etkiler, birlikte olduğunuz kişiyle aranızda tartışmalar yaşanmasına neden olabilir. Sizin yaklaşımlarınızdan kaynaklı olarak partnerinizin de agresif tavırlar sergileme ihtimali var. Sağlıklı kararlar alamayacağınız bir gün. Duygularınızda karmaşıklık hakim olacak.
Akrep burcu, kariyer yorumu.
Bugün, iş ve kariyer hayatınızda istenmeyen durumlara karşı hazırlıklı olmalısınız. Günü en iyi şekilde atlatmaya çalışmalısınız. Asabi tavrınız, birlikte iş yaptığınız kişileri rahatsız edebilir. Elinizdeki işi bitirmeye çalışın. Sorumluluklarınızı görmezden geldiğiniz sürece zarar görebilirsiniz. Dengelerin bozulması muhtemel. Finansal açıdan pek rahat olmadığınız bir gün. Olumsuzlukları görmezden gelmeye çalışın. Kafanıza takacağınız daha önemli konular olabilir. Siz bu süreçte zihinsel olarak kendinizi rahat tutmaya çalışın. Para harcamak pek mantıklı olmayabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 9. sırada yer alan burcumuz, Yay ile devam ediyoruz.
Bugün, aldığınız enerjiler sayesinde farklı deneyimler yaşama isteğiyle dolup taşacaksınız. Özgürlük dürtünüzün de artış gösterecek olması, gün içerisinde daha önce yapmadığınız girişimler yapabilirsiniz. Çevresel konularda aktiflik göstereceksiniz. Olumlu etkiler aldığınız bugün içerisinde olumsuz durumları da lehinize çevirme şansınız var. Artık yaşadığın alandan tut sosyal çevrene kadar yaşamında bulunan birçok şeyi değiştirmek istiyorsun. Bunun nedeni uzun zamandır aynı standartlarda yaşıyor olman olabilir ve değişim istemek en doğal hakkın. Sana önerim, ufak tefek dokunuşlardan ziyade daha cesur ve büyük adımlar atman olacaktır. Bu sayede kendini yenilenmiş hissedebilirsin. Ayrıca son zamanlardaki durumlardan dolayı çevrende seni değişmekte suçlayan insanlara da aldırış etmemen gerektiğini hatırlatırım.
Zaman içerisinde insanların tutumlarının ve tavırlarının değişmesi gayet normal.
Yay burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün planlı ve programlı hareket edeceğiniz için birlikte olduğunuz kişiyle beklenmedik durumlar altında karşılaşmayacaksınız. Sabah saatlerinde ilişkinize olan ilginiz bir hayli yüksek ancak akşama doğru biraz uzaklaşma durumunuz var. Yine de rahat bir gün geçireceksiniz.
Yay burcu, kariyer yorumu.
Bugün, alacak olduğunuz olumlu etkilerin sizin üzerinizdeki tek olumsuz etkisi, iş ve kariyer hayatınızda gündeme gelebilir. Gün içerisinde çalışmalarınızı aksatabilirsiniz. Kafanızın içinde uygulamakta sorun yaşamadığınız konuları gerçek hayatta uygularken beklenmeyen sorun ve sıkıntılar çıkabilir. Maddi durumunuz son günlerde sürekli aynı düzeyde tekrarlamakta. Bazı günler hayal kırıklığı yaşadığınızı da kabul etmek gerekiyor. Kafanıza takmamanız gereken şeyler var. Uğraşlarınız sonuçsuz kalmayacak ve elinizdeki maddi güçten en iyi şekilde fayda sağlayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 10. sırada yer alan burcumuz, Oğlak ile devam ediyoruz.
Bugün, hayatınızın önemli kısımlarında karşınıza çıkan her türlü olumsuzluk karşısında daha güçlü duracaksınız. Kendinize daha fazla güveniyorsunuz. Kaynakları çoğaltmakta şanslısınız. Aradığınız destekleri bugün içerisinde bulacak olmanız sizi çok daha güçlü hissettirecektir. Mevcut rahatsızlıkların üstesinden gelmekte zorlanmadığınız bir gün. Artık ertelediğin işler üzerine eğileceğin bir gündesin. Uzun zamandır işlerini ve sorumluluklarını boşlamış olman, sosyal yaşamını da doğrudan etkileyen bir durum. Bu nedenle sana önerim, üzerindeki ölü toprağından kurtulman ve hayatının kontrolünü tekrar eline alman olacaktır. Ancak bu şekilde uzun vadeli hedeflerine ilerleyebilirsin. Öte yandan dostlarının bu süreçte yanında olduklarını belli etmeleri, en büyük destekçin olacak gibi gözüküyor.
Oğlak burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün daha coşkulu, istekli ve tutkulu davranıyorsunuz. Şartların bu yönde olması, birlikteliğinizde var olan sorunların tamamen üstesinden gelebileceğiniz anlamına geliyor. Uyum yakalamakta ve yönetmekte çok sorun yaşanmayacak. Heyecanlandıracak yakınlaşmalar mevcut.
Oğlak burcu, kariyer yorumu.
Bugün, iş ve kariyer hayatınızı ilgilendiren ve bilinçaltınızda sizi sürekli rahatsız eden konuları bir kenara bırakmalısınız. Gözle görülür çalışmalar üzerine yoğunlaşmanız gerekiyor. Geleceğinizi göz önünde bulunduracak ve çalışmalarınıza bu alanda yön vereceksiniz. Meslek hayatınızda destek bulmakta zorluk yaşanmayacak. Finansal kaynakların olumlu anlamda değerlendirileceği bir gün.
Bugün içerisinde kazanımlarınızı daha iyi duruma getirmek adına çalışmalar gerçekleştireceksiniz. Maddenin değerini küçümsemekten de vazgeçmeniz gerekiyor. Mal varlığınızı artırma durumunuz var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 11. sırada yer alan burcumuz, Kova ile devam ediyoruz.
Bugün, iç dünyanızda aldığınız dürtüler sayesinde çevrenizde bulunan insanlarla bütünleşmekte pek sorun yaşamayacaksınız. Gün içerisinde tek başınıza kalmak istemediğiniz için sürekli olarak değer verdiğiniz insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Arzularınız bugün en büyük yönlendiriciniz olacaktır. Pürüzler olacak ancak siz bunları gidermekte şanslısınız. Hayatın ile ilgili alman gereken kararlar konusunda daha gerçekçi ve büyük adımlar atman gerekiyor. Planlama aşamasında oldukça iyi şeyler ortaya koyuyorsun fakat bunları hayata geçirme aşamasında bazı sorunlar yaşayabiliyorsun. Bu nedenle sana önerim, ailenden insanların desteğini alman olacaktır. Emin ol, en doğru yönlendirmeleri ve fikirleri onlardan alabilirsin.
Kova burcu, aşk yorumu.
Neşeli ve keyifli oluşunuz hiç kuşkusuz aşk ve ilişki hayatınıza da doğrudan yansıyacaktır. Birlikte olduğunuz kişiyle eğlenmek isteyecek ve planlamalarınızı ona göre yapacaksınız. İletişim gücünüzde herhangi bir aksaklık yaşanmıyor. Duygularınızı mimikler ve jestlerle belli etmeyi başaracaksınız. Aranızda sorun varsa bugün çözüme kavuşabilir.
Kova burcu, kariyer yorumu.
Bugün tek aksaklık yaşanacak nokta iş ve kariyer hayatınızda olacaktır. Bugün çalışmalardan uzaklaşacak, gelişmeleri yakından takip etmek istemeyeceksiniz. Meslek hayatınızda zaman yaratıp, gün içerisinde evinize veya değer verdiğiniz insanların yanına gitme isteğiniz artacak. Kafanızın içindeki olumsuz düşüncelerden sıyrılmalısınız. Maddi konular bugün sizi fazlasıyla meşgul edebilir. Girişimlerinizin sonuç bulmasını arzuladığınız için çok fazla mücadele ortaya koyuyorsunuz. Finansal dengenizin sarsılmaması adına elinize geçen parayı biraz sabırlı harcamalısınız. Bugün ihtiyaç doğmasa da yarın doğabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, son sırada yer alan burcumuz, Balık ile devam ediyoruz.
Bugün, hayatınızın belirli bölümlerinde olumlu gelişmelerle karşılaşırken, diğer kısımlarda olumsuzluk yaşayacak olmanız tadınızın kaçmasına neden olabilir. Bir an kendinizi iyi hissedecek, diğer an ise kötü hissedeceksiniz. Aslında bu etkilere ayak uydurmakta zorluk yaşanmayacak ancak biraz yorulacaksınız. Güven sorunları ön plana çıkıyor. Gün içerisinde gireceğin yeni sosyal çevreler keyifli vakitler elde etmene yardımcı olacak gibi duruyor. Özellikle günün erken saatlerinde karşına çıkabilecek yeni insanlar, güzel romantik ilişkilerin başlangıcı da olabilir. Bu nedenle sana önerim, ön yargılarını bir kenara koyman ve kuracağın ilişkileri bu şekilde kurman olacaktır.
Öte yandan gün içerisinde bir anda ortaya çıkabilecek sorumluluklar planlarını bozsa da gerekli eforu sarf ettiğinde her şeyin altından kalkabileceğini hatırlatmak isterim.
Balık burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak kendinizi pek iyi hissetmeyeceğiniz için güvensizlik durumları gündeme gelebilir. Sıkıntılar karşısında mutlaka iyimserliğinizi korumalısınız. Partnerinizle aranızda sorun olan konular elbette olacaktır. Hisleriniz sayesinde bunları devre dışı bırakma durumunuz da var. Arzularınız sizi yanlış yönlendirebilir.
Balık burcu, kariyer yorumu.
Bugün, iş ve kariyer hayatınızda kendinize olan güveniniz artacak ve bu durumun etkilerini rutin çalışmalarınız üzerinde hissedeceksiniz. Bağımsızlık isteğiniz artıyor olsa da yoğun bir şekilde çalışmalarınıza odaklanıyorsunuz. İyimserliğiniz sayesinde çalışma arkadaşlarınızla aranızda sorun yaşanmayacak. Finansal durumlar söz konusu olduğunda bugün destek altında olacaksınız. Sıkıştığınız konularda size yardım elinin uzanacak olması, keyfinizin biraz olsun yerine gelmesini sağlayabilir. Hizmet verdiğiniz noktalarda gelişmeleri yakından takip etmeyi de unutmayın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız, keyifli günler dilerim.